Euzubillahimineşşeytanirracim. Kem müddetül hilafeti ba'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra hilafetin, hak hilafetin müddeti ne kadardır? Bu hususta Raib-i Davud ve gayrı an Sa'd ibn Cehman an Sifinete kâle kâle sallallahu aleyhi ve sellem Hila hilafetün nübüvveti selasüne seneten. Peygamberliğin hilafeti otuz senedir. Sümme yu'ti yu'tillahu el mülke men yeşâ. Sonra Allah Teala mülkü dilediğine verir. Demek ki Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh Hazretinin hilafeti toplam otuz sene oluyor. Ebu Bekir Hazretleri iki sene üç ay, Ömer on sene altı ay, Hazreti Osman on iki sene, Hazreti Ali de dört sene dokuz ay hilafet etmişler. Bunlar toplamı Hasan, Hazreti Hasan'ın hilafetiyle beraber, evet. Bu da altı ay çekmiş galiba. Topluyoruz. otuz sene yapıyor. Bundan sonra artık hilafet ne oluyor? Hak hilafet yani mülkiyete, kuvvete dönüşüyor. Çünkü insanlar artık çoğalmış. Onları tutmak öyle kolay değil. Bu dört halife döneminde gönülden, muhabbetle bağlanıyorlardı. Daha sonra artık iş zora bindi. Neden? Çünkü insanlar çoğaldı. Milletler, kavimler girdi. Dolayısıyla İslam onları hepsini bir kıvamda tutması için bir takım tedbirler almış oldu. Sonra Emeviler döneminde Ömer İbn Abdülaziz denen bir zat hilafet yapmıştır. O da evet Ehl-i Sünnet'in Hulefâ Raşidin'den saydığı beşinci kişi de odur yani. Onda hilafeti tahmini iki sene kadar var. Peki bu dört zatın Hazreti Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anh zatının hilafetlerinin bu şekilde olmasına dair değişik rivayetler vardır. Bu hususta Semret İbn Cündüb diyor ki adam biri geldi. Ya Resulallah, inni re'ytüke kenne delven della mines-sema. Gökyüzünden rüyamda gördüm ki gökyüzünden bir kova sarkılmış. Ve Bekir fâhaze bi arakiha. Onu kovayı tuttu Ebu Bekir diyor rüyamda. Feşerbe şürben daifen bir miktar içti. Şimdi Cevap Ömer sonra geldi. Onun sapından tuttu. O da ondan bir müddet, bir müddet içti. Sonra Osman geldi. O da ondan bir müddet içti. Sonra evet daha sonra Ali geldi radıyallahu anh. O da kulpuna tutup tam şey yapacakken diyor üzerinde oradan dağıldı, sıçradı diyor. Evet.
Böylece diyor uyandım diyor. Demek ki bu üç halifenin huzur üzere hilafeti devam edeceğini işaret olmuş. Dördüncü de Hazreti Efendimizin hilafetinde bir takım kargaşalıklar olmuş. Bunlar işte Hazreti Efendimiz'e büyük bir imtihan oldu. Ama hak halife odur. Muhalifleri içtihat hatasındaydılar. Peki bu üçünün halifeti hakkında delil yine aynı şekilde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Erel leylete, bu gece gördüm recülün salihun, bir salih adam gördüm. Yani Ebu Bekir nite bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e yaslanmış. Ve nite Ömer bir Bekir, Ömer de Bekir yaslanmış. Ve nite Osman bir Ömer, Ömer de Osman da Ömer'e yaslanmış. Bu şekilde bir rivayet var. Böylece yani bazı rivayetlerde de bu işte destekleniyor. Ama en büyük şey tabii ki ashab-ı kiramın icmasıdır. Halifelerin sırası ne oluyor? Onların hilafetinin alameti oluyor ve eftaliyet derecesi oluyor. Peki Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın ve Hazreti Ömer'in hilafetine derken burada diyorlar ki kadın gelmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sana geldiğim zaman ya Resulallah seni bulamazsam ne yapayım? Yani vefat edersen ne olur, ben ne yaparım? İn lem tecidnini, beni bulamazsan fe'ti Ebu Bekir'e git. Ayşe validemizin de bir rivayetle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ödü'li ebake, bana babanı çağır, ve ahake, kardeşini çağır, hatta ektüben kitaben. Kardeşi Ebu Bekir Sıddık'ın oğlu Abdullah'tır. Çağır ki bir yazı yazayım. Fe inni ahâfu en yetemennâ mütemennin ve yekûle kailun ene evlâ. Ben korkarım belki birisi temenni eder, ben daha layıkım diyebilir. Ve yeballahu vel müminu illa Ebu Bekir. Allah-u Teala mümin ancak Ebu Bekir ister, başkasına razı olmazlar buyurdu. Tabi bu rivayetleri Şia aslında kabul etmez. Nereden kabul edecek ki? Kabul etse zaten ehl-i sünnet olurlar. E zaten beyatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabı, muhacir ve ensar hepsini yaptılar. Ebu Bekir Sıddık üzerine beyat ettiler. Ebu Bekir Sıddık da hilafeti ne yaptı? Kendinden sonra Hazreti Ömer'i tavsiye etti. Hazreti Ömer'i tavsiye etti. Böylece Ashab-ı Kiram'da, Hazreti Efendimiz'de hepsi kabul ettiler. Hazreti Ömer'in hilafette ne olmuş oldu? Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın tensibi olmuş oldu.
Hazreti Osman hilafetine gelince Hazreti Ömer vefat edeceği şehit oldu ya, o sıra altı kişiyi bir yere topluyor. Başına oğlu Abdullah'ı koyuyor. Burada karar alması lazım. Bu karar almazsa bunların hepsinin kafasını uçur diyor. Sonuçta belli bir müddet sonra e, hilafet işi teklif ediliyor Hazreti Osman'a, Hazreti Ali'ye. Ben yani sorumluluktan çekinirim manasında bir söz söylüyor. Osman'a teklif ediliyor. Osman da Allah'ın izniyle yaparım diyor. Böylece Hazreti Osman'a iş kalıyor. Bundan sonra Hazreti Osman şehadetinden sonra da millet Hazreti Efendimiz'e geliyorlar. Bu işi üzerine alması için onu zorluyorlar. Hazreti Efendimiz'e bakıyor, çaresiz kalıyor. Vazifeyi alıyor. Böylece dikkat ederseniz halifeler hiçbirisi kendisi ortaya atlamamış yani. Demek ki zaten o karışıklık döneminde neredeyse muhacirler bir imam, ensar bir imam, muhacir bir imam seçilsin diye tefrik olacaktı. Hadis-i Şerif okuyunca el eğimmetü min Kureyş'in, imamlar Kureyş'ten deyince Ensar-ı Kiram kabul etti. E ne yapalım ne edelim? Hepsi döndüler. Ebu Hazretleri biat ettiler bir anda. Hazreti Ömer de zaten kendisi teklif etmişti, kabul ettiler. İcma oldu. Hazreti Osman'ın durumu şurayla oldu. Hazreti Efendimiz de zaten ümmet ondan başkasını bulamadı. Ona biat ettiler. Böylece müminlerin hak halife, adaletli imam olduğu zaman itaat etmesi farzdır. İşte ayet-i kerime. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, atiullah, Allah'a itaat edin ve atiur Resul ve Resul'e itaat edin ve ulul emri minküm, içinizden emir sahibi olan Allah'ın yolunu izleyenlere tabi olun. Hadis-i şerifte İsma'u ve ati'u, dinleyin, itaat edin. İn teemmer aleyküm abden, üzerinize bir köle bile imam tayin edilse ona tabi olun. İmam tayin edilse, emir tayin edilse. Men ra'a min emiri şeyen yekrehu felyasbir aleyh. Emrinden, idaresinden bir çirkin bir şey görürsen sabretsin diyor. Fe men farakal cemaate bişten, kim cemaatten bir karşı ayrılırsa femate illa mate meyten cahiliyete. Ancak cahiliye ölüm üzere ölüyor. Ya bak, cemaatten ayrılmak yok ve ayaklanmak yok. Islah için uğraşmak lazım. Evet. Böylece yani ehl-i sünnetin yolu gerçekten ıslah yoludur. Ümmetin birliği beraberliği içindir. Başkalarının, bidat ehlinin, haricilerin, Şiilerin yaptığı, Vehhabilerin yaptığı nedir? Ortalık karıştırmaktır. Düşmana fırsat vermektir. Neuzubillah. Mevla bizi bir kötü anlayıştan muhafaza etsin.